Bu yolları bozanlara ceza yazsın. Bu yolların parasını ben veriyorum. Benim paramla yapılıyor bu yollar.
Sahipsiziz abi, sahipsiziz.
Yazık.
Sayın Kaymakamımızı da bu kooperatife çay içmeye davet ediyoruz.
Davet ediyoruz.
Bu kooperatife halkıyla birlikte iç içe olmasını istiyoruz.
Yanımızda olsunlar.
Bizim herkes gibi doğal haklarımızı savunmasını istiyoruz. Şerefli Koçhisar'ımız.
Kaça basmış mı?
52.300.
Bugün burada Şereflikoçhisar Tır Kooperatifi'nin önündeyiz. Burada nakliyecilikle uğraşan esnaflarımız var. Kendilerinin bazı sıkıntıları var. Öncelikle kooperatif başkanı Halil Altundağ konuşacak. Abi seni dinliyoruz.
Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar, şu son bir ay içinde mazotlara, lastiğimize, parçamıza, araç yağısına ve tüm bakımlarına, sigortamıza, kaskomuza gelen zamlardan dolayı burada toplanmaktayız. Arkadaşlar, biz çok zor durumdayız. Hiçbir yetkili kişi bizimle ilgilenmiyor. Bizim çare bulma şeyimiz kalmadı.
Kaymakamlığa gittiniz mi?
Kaymakamlığa gittik. Kaymakamlar işletmeler çağırdı. Fiyat güncellemesi yapacağız dediler. Ama tam tersi. 150 bin liraya gittiğimiz yerlere 15'er bin lira sanki yakıt düşmüş gibi fiyat indirimi yapmışlar. Biz çok zor durumdayız arkadaşlar. Bizlere sahip çıkacak bir kişi yok mu?
Sahipsiziz.
Çok sahipsiziz ve bize sahip çıkacak birileri yok mu?
Gerçekten ya.
Bizim federasyon başkanlarımız nerede? Belediye başkanımız nerede? İlçe başkanlarımız nerede? Emniyet mensuplarımız burada sadece. O da şikayetten dolayı buradalar.
Evet.
Lütfen bize yardımcı olun arkadaşlar. Biz çok zor durumdayız. Şimdiden herkese teşekkür ederim.
Evet.
Buyur daima.
Kolay gelsin.
Abi ismin?
Ben Recep Koçak.
Recep Koçak.
Kamyoncu esnafıyım.
Evet.
Biz şimdi 20 gündür yaklaşık çalışmıyoruz yani.
Evet.
Maliyetlerin artmasından dolayı bu tabi sadece mazotla kalmıyor yani. Evimize giren makarnaya kadar bu yansıdı.
Evet.
Biz tonajlı çalışmaya zorlanıyoruz. Biz tonajlı çalışmak istemiyoruz. Biz Büyükşehir Belediye'mizi aradık. Bu yollar milli servet. 50 tondan geçen araba bu yol bozuyor. Bu yol yapmak bizden şimdi para alıyorlar. Bizim paramızdan yapılıyor bu yollar. Gerek karayolları, gerek belediyeler. Biz Koçhisar Belediyesi'ni aradık. Bizim sorumluluğumuz da değil diyor. Bu yollar kimin sorumluluğunda? Her kimin sorumluluğundaysa gelsin bu yola sahip çıksın. O zaman bizden para almasınlar. Ya da alıyorlarsa bizim milli servetimize sahip çıksınlar. Sahip çıksınlar.
Bu yollara bozuluyor. Bu yolların cezası kesilsin. Zabıta ilgilensin. Büyükşehir ilgilensin. Belediye ilgilensin. Sadece seçim zamanı bizden gelip oy istemesinler.
Evet.
Şimdi bizim yanımızda olanların yanındayız biz. Açık söyleyeyim.
Evet.
Kim yanımızdaysa şu anda siyah karayolları davet ediyorum göreve. Karayolları 50 ton olan tuzu teslim alıyor. Almasın kardeşim, suçtur bu. Büyükşehir Belediyesi 50 tonluk aracı tonajlı olarak teslim alıyor. Alamaz.
Evet.
İşletmeler çift irsaliye kesiyor. Kesemez, bu suçtur. Hem maddi olarak hem cezai olaraktan. Bunu yetkilileri ben göreve çağırıyorum.
Evet.
Lütfen anayasayı uygulayın, yasaları uygulayın.
Evet.
Karşınızda şapkalı yok yani. Lütfen rica ediyorum yani. Yasalar uygulayın, arkadaşlar. Yasayı bize uygulamayın. Benim arabam burada çekilmiş, benim arabama park cezası yazıyorsanız gidin göldeki adam çift irsaliye kesiyor, ona da ceza yazın. Beni 24 saat bekliyorsan onu da bekle
Tır garajı yapıldı mı?
Garajı az kaldı, az kaldı.
kardeşim. Ceza da bize uygulanmasın. Kanun bize uygulanmasın. Rica ediyorum yani. Burada siyasilere sesleniyorum. Muhalefete sesleniyorum.
Evet.
Yasal düzenleme yapın arkadaşlar. Ben Facebook'tan paylaşıyorum. Kanun olmayınca bu iş olmaz. Devlet yasayla yönetilir. İnşaat plan projeyle yapılır.
Kanun bizim devamlı karşımızda.
Lütfen rica ediyorum.
Devamlı onlarla karşı karşıya geliyoruz kanunla.
Geliyoruz tabii yani. Bu yollarda ben tonaj atmak istemiyorum kardeşim.
Bir arkadaşlarımıza zarar devamlı.
Ben tonaj attığım zaman bana sigorta para ödemez. Ben idamla yargılanırım. Yani olmaz böyle işler. Yasa uygulansın, kanun uygulansın. Biz bunun için oy verdik. Biz yetkiyi size bunun için verdik.
Evet.
Biz verdiğimiz yetkiyi kötüye kullanmayın rica ediyorum. Ben kimseye vergi borcu silinsın diye yetki vermedim.
Evet.
Ben onun için vermedim yetkiyi. Benim vergi borcumu sileceksen benimkini sil. Büyük şirketinkini değil yani.
Evet.
Benim defterim incelenirken şirketin vergisini silemezsin sen.
Evet.
Rica ediyorum yani, buradan muhalefete sesleniyorum. Sahip çıkın arkadaşlar.
Evet.
Yani sahipsiz değil bir ülke.
Kamyonculara
Yasalar uygulansın. Ben anayasanın ağasını biliyorum. Bakın söyleyeyim. Amerikan anayasasını okudum. Alman anayasasını okudum. 1876 sayılı anayasayı okudum. 1876 sayılı anayasanın 24. maddesinde devlet malı yeniden geri alınır.
Evet.
Yasalar uygulayın kardeşim. Yani artık buramıza geldi. Yeter yani.
Evet.
Yeter artık yani. Sabır var ya. Rica teşekkür ederim kardeşim.
Evet. Geçmiş olsun abi.
şimdi selamun aleyküm Özler Ülger.
Abi ismin? Evet.
Bütün kamyoncu arkadaşlarımıza selam olsun. Biz burada 20 gündür, bir aydır grevdeyiz. Kimse bize, sadece bizim Koçhisar esnafındaki arkadaşlarımız destek oluyor. Siyasi olsun, belediye başkanlarımız olsun. Emniyet mensuplarıyla bizi devamlı karşı karşıya getiriyorlar. Arkadaşlarımızın, çoğu arkadaşlarımızın başı yanacak. Bunların sıkıntısını çekiyoruz biz. Biz bunlarla karşılaşmak istemiyoruz. Artı mazot zaten öylesine. Her şeyimiz pahalandı. Arabalarımız yürüyemeyecek duruma geldi.
Evet.
Bundan dolayı biz grev yapıyoruz ama herkes karşı. Emniyetten, jandarmayla biz devamlı sıkıntı yaşıyoruz.
Evet.
Kaymakam arkamızda diyor, polis geliyor arkadaş, biz Yasaya aykırı bir şey yapmıyoruz. Biz ne yapacağız? O yasa, bu yasa. Yapacağımız bir şey yok.
Evet.
Elimiz kolumuz bağlı. Adamın önünü kesiyorsun, suç. Tonaj attırmamak için uğraşıyorsun, önünü kestin diye suç. Arıyoruz Ankaraları, jandarma olsun, polis olsun. 50 sefer aradığımızda zor getiriyoruz.
Evet.
Yani bu nasıl olacak? Nasıl bir çare olacak buna?
Tonajlı araba nasıl çıkıyor buradan ya? Söyle tonajlı araba. Tonajlı araba buradan nasıl çıkıyor?
Tonajlı arabalar zaten yani nasıl çıkar, nasıl der, çift irsaliye yapıyor.
Nasıl çıkıyor bu sınır?
Senet veriyorlar. Böyle kamyoncu arkadaşlar tonaj attırması için kamyoncu senet veriyor. Kamyoncu senet verecek. Zaten parası yok. Nasıl ödeyecek bu kamyoncu?
Evet.
Senet alsan da bir faydası yok. Yani biz tonajı istemiyoruz. Tonaj attığımız zaman lastiğimiz, arabamız yıpranıyor. Sigorta, kasko zaten herkes biliyor neyin olduğunu.
Evet.
Ufak araçlarda da aynı durum var. Herkes bilir sigortasını. Biz bittik iyicene. Yani kamyoncu esnafı komple bitti. Herkes atsın anahtarını, kimse çalışmasın. Ve de şu an zaten çalışma şansımız yok.
Evet.
Çalışamıyoruz. Tonaj fiyatı veriyor. Bütün tuzcu olsun, işletmeler olsun. Bütün her yer nere olursa olsun tonajdan hesap yapıyor. Tonajdan hesap olmaz. Kardeşim bu yol bozulur. Bizim köyün yolu Hamzalı köyü yapıldı. Yol geri eski düzene geldi. Ben 50 yaşındayım. 50 yıldır ben bu yolu görmediydim. Mansur Yavaş'ın sayesinde, Büyükşehir Belediye Başkanı'nın sayesinde yapıldı yol. Yol geri tekrar boşaldı.
Teşekkür et bir de ya adama, yola teşekkür et yani.
Adamlara yani yapacağımız bir şey yok adamlara. Attırmıyoruz, şikayet ediyoruz. Yani jandarma, polis zor geliyor.
Köy yollarını kullanıyorlar kaçak.
Mansur Yavaş'a da bu yoldan dolayı çok teşekkürlerimizi sunarız.
Evet.
Yoluna sahip çıksın, yoluna sahip çıksın.
Allah razı olsun. Yolumuza sahip çıkmasını istiyoruz. Mansur Yavaş'tan da destek istiyoruz. Gelsin gerekirse, ne gerekiyorsa adamlarını mı gönderir artık? Nasıl olur?
Zabıta mı gönderir, kantar mı gönderir?
Zabıta mı gönderir? Hepsinden destek istiyoruz biz.
Evet.
Kantar gerekirse kantar kurusun. Tonajı baş gelemiyoruz. Tonajdan bir atılmasın diyoruz. Adam gözümüzün önünde biraz önce yine tonaj attı geldi. 42 plaka.
Şu anda yakalandı.
Bu 42 plakalardan da o sandık. Nereye gidersek gidelim 42. Ucuz pahalı demeyip çalışıyorlar.
Evet.
Biz çalışamıyoruz. Ama bu adamlar istediği gibi çalışıyor.
Mazotu nereden alıyorlar?
Mazotu nereden alıyor bu adam?
Çalıyla.
Çalıyor mu? Bedava mı alıyor? Başka bir şey mi yakıyor? Su mu dolduruyor? Nereden çeşmeden bu? Neyi? Yani biz kazanamıyoruz da bu Konyalılar mı kazanıyor burada?
Evet.
Bu kadar yani düştük yani biz iyicene. Bitti yani. Bıçak kemiğe dayandı.
Cümleden bütün esnaf arkadaşlarıma selamünaleyküm. Hayırlı günler, hayırlı işler.
Ümit Ekinci.
İsmin nedir abi?
Ümit Ekinci.
Evet.
Tırcı esnafı olarak buradayız. Bugün birkaç saat önce bir ihbar geldi. Bir tonajlı araba gölden çıkıyor diye.
Evet.
Bu Özler Ülger arkadaşımla yanımda da 3-4 arkadaşım var. O aracı takibe aldık. Bu arkadaşım Ankara Emniyeti, Jandarma, Şereflikoçhisar Emniyeti, Şereflikoçhisar Polis Karakolu olmak şartıyla en az 15-20 defa aramıştır.
50 sefer.
Evet.
O araç Aksaray istikametine gitti. Oradan geri döndü şehir merkezine, otogarın karşısına park etti. O aracı kaybetmemek için biz de kavşakta bir kenara durduk.
Evet.
O araca ceza yazılmadan önce işte 20 puanla bana ceza yazdılar.
Suçu olmayana ceza yazılıyor, suçluya
Bir arkadaşımıza ekip hemen
Suçluyu takip
yazılmadı.
geliyor.
edene, suçluyu takip edene.
70 puanım var, 20 de bu 90 puan oldu.
Biz 50
Aynı zamanda ehliyetimiz de ekmeğimizden gidiyor.
90 puanı var bu arkadaşımızın.
Neden dolayı? Söyle ya.
Bir ceza yese ehliyeti gidiyor.
Suçluyu takip ettiği için söylesene.
Şimdi en ufak bir uygulamada suçum o tonajlı arabayı yakalayıp ihbar etmek.
Yakalatmak. Heh.
Evet.
Köy yollarından dolaşıyor.
Suçu
Ben Koçsarlıyım. 55 yaşındayım. O köy yolunu ilk defa gördüm bugün.
Evet.
temiz olarak, yapılmış olarak.
Temiz yapılmış olarak, bozulmamış olarak ve hayatımda ilk defa
Ve şimdi yarı yeri bozuldu.
Hacı bu kadar şikayete göre bu araçlar nasıl?
geçiyorum.
Arabaya yazıldı.
Küçük araç, otomobil.
Kaymakam Bey'den bir söz aldık.
Evet.
15 gün başkanlarımız da yanımızda 10 kişilik ekip gittik. Garaja çekilene kadar ceza yazılmayacak taahhüt edildi bize ama arabama ceza yazıldı.
Evet.
Şimdi bir de şunu söyleyeyim, bayrağımız her tarafta. Bizim ekipten yani bir herhangi bir teşkilatı rahatsız edecek bir durumumuz var. Biz yani terörist değil, burası bütün halk kamyoncu, ekmeği için, çoluğu için çalışan birisi. Bu bayrağımıza biz her zaman sahip çıkarız. Ama bizi burada yani ekiplerle beklemelerine gerek yok.
Değil mi?
Evet.
Tamam.
Evet abi seni dinliyoruz.
Tekrar söz almış bulunmaktayım. Buradan kaymakamlığımızdan, belediyemizden rica ediyoruz. Bu tonajlı araçların geçişlerine müsaade etmesinler. Yollarımız bozulmasın. Buna bir çözüm bulsunlar, bir önlem alsınlar.
Evet.
Bunları göreve davet ediyorum ben. Bu yollar milli servet. Bu 50 tondan, 60 tondan, 40 tonuna giden araçlar bu yolları bozuyor.
Evet.
Biz zor durumda kalıyoruz. Tonaj attığımız zaman ceza yiyoruz. Arabalarımızda kasko değer ödenmiyor. Ceza yediğimiz zaman, kaza yaptığımız zaman biz cinayetle yargılanıyoruz. Biz yasa dışında bir iş yapmak istemiyoruz ama yasa dışı iş yapmaya zorlanıyoruz.
Zorluyorlar.
Evet.
Zorlanıyoruz. Buna bir önlem alınmasını rica ediyorum. Buradan bizim şikayetlerimize rağmen, kooperatifimiz biz derken, şikayetlerine rağmen tonajlı araçlar çıkıyor gidiyor. Ve bu kooperatifin arkadaşlar takipler, duyumlar sonucu araçları farklı illerde yakalattırıyor, ceza yazdırıyor. Bu bizim görevimiz değil.
O şey olur lan Halil.
Bu emniyetin görevi, kaymakamlığın görevi, belediyenin görevi. Belediyeyi davet ediyorum. Zabıtalar bu yolları bozanlara ceza yazsın. Bu yolların parasını ben veriyorum. Benim paramla yapılıyor bu yollar. Yazıktır.
Sahipsiziz abi, sahipsiziz.
Sahipsiziz.
Sayın
Gerçekten.
Yazık günah.
Kaymakamımızı da bu kooperatife çay içmeye davet ediyoruz.
Davet ediyoruz.
Bu kooperatife halkıyla birlikte iç içe olmasını istiyoruz.
Yanımızda olsunlar.
Bizim herkes gibi doğal haklarımızı savunmasını istiyoruz. Şerefli koçlarımız hep baştan aşağı küçük çocuğumuza kadar tuz göllerinin ekmeğine muhtacız. Biz iki tane işletmenin emaneti değiliz. Arkadaşlar Şereflikoçhisar'da bütün herkesi burası kimseye kötülük yapmaz. Burası herkesin yuvası. Gelsin Sayın Kaymakamımız da bir çayımızı içsin. Ben teşekkür ediyorum.
Belediye başkanımız da gelsin.
300-400 kişi olduk. Belediye başkanımızı da davet ediyoruz. Güzelce hepimiz bir iç içe olalım, komple beraber olalım. Arkamızda olsun, halkın arkasında olmasını istiyoruz. Başka bir şey yok arkadaş.
Artı başkanımız nerede? Bizimle niye iç içe değil? İlçe başkanı olarak onu biz seçmedik mi? Neden bizim buraya gelip de bir? Burada yiyiciler mi var, öcü mü var? Biz onların seçicileriyiz. Biz onlara oy verenleriz. AK Parti'ye oy verdik. Göğsümüzü gerdik ama bizi bu şekilde de bırakmasınlar. Şu anda Allah razı olsun CHP bizi desteklerken AK Parti bizde yok. İstiyoruz biz bunları da istiyoruz. Hep partiler istiyoruz. Seçimlerimiz gelecek, oylara gelinecek. Bunlar yani şu şekilde kalmayacak. Biz batarsak, bu ekonomi çökerse Şereflikoçhisar zaten 45 bin nüfustan inmiş 31 bine. Kuluya mı bağlanacağız? Bizi kuluya bağlamak mı istiyorlar? Ortaköy'e mi bağlayacaklar? Biz Şereflikoçhisar olaraktan şuraya yatırımlarını yapsınlar. Güzel güzel insanlar. Yani biz hepimiz de dışarıya neden böyle çalışma yapıyoruz? Herkese teşekkür ediyorum.